Merhaba. Bu rehberde, Koha sisteminde yeni bir materyal türünün nasıl ekleneceğini adım adım anlatacağım. Materyal türleri, kütüphanedeki kaynakların, kitap, dergi, D V D ve benzeri türlerin sınıflandırılmasını sağlar ve ödünç verme politikalarını belirlemede kullanılır. Şimdi, bu işlemi birlikte gerçekleştirelim. Öncelikle, Koha personel arayüzüne giriş yapın. Kullanıcı adı ve şifrenizi kullanarak sisteme erişim sağlayabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra, menüden Koha Yönetim sekmesine tıklayın. Açılan sayfada materyal türleri seçeneğini bulun ve tıklayın. Burada var olan materyal türlerini göreceksiniz. Şimdi materyal türleri sayfasında, ekranın üst kısmındaki yeni materyal türü ekle butonuna tıklayın. Bu işlem sizi yeni bir materyal türü ekleme formuna yönlendirecektir. Şimdi bir elektronik kitap adında bir materyal türü ekleyelim. Materyal türüne tanımın kısaltması olarak E ve B harflerini yazalım. Eğer materyaliniz için varsa üst materyal türünü seçebilirsiniz. Biz üst materyal türü seçmeyeceğiz. Tanıma ise elektronik kitap diyoruz. Şimdi türümüze bir simge seçiyoruz. Diğer alanları politikanız doğrultusunda doldurup değişiklikleri kaydet butonuna tıklıyoruz. Yeni eklediğiniz materyal türünü listeye dönerek kontrol edin. Listede görünüyor ve doğru bilgilerle kaydedilmişse işlem başarıyla tamamlanmıştır. Bu adımlarla Koha sistemine yeni bir materyal türü eklemeyi öğrendik. Artık kütüphanenizdeki kaynakları daha detaylı bir şekilde yönetebilirsiniz. Gemini Bilgi Teknolojileri olarak ihtiyaç duyduğunuz her anda yanınızdayız. Teşekkür ederiz.